Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Polat. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Yanımda yine Muzaffer var. Muzaffer hoş geldin. Nasılsın? İyi, Allah'a şükür, idare ediyoruz. İlk önce ben kupa yolundan başlayacağım. Burada ufak tefek kutular var. Şöyle elli parayı alalım. Hadi dandik kutudan bir şey çıkartamadık. Normal kutuları açıyorum kanka ya. Ben Normal Piper'a verelim şunu. Maviyi açtım, şimdi mora geçeceğim kanka. Ha, büyük kutuyu açıyorum şu an. üç yazdı. Aha, bir şey çıkıyor şu an. Dur. Kim geldi? Karakter. Bu kim?
Rosa.
Rosa geldi. Brock'u alayım. Bu Brock'u da aldım büyük kupada. elli parayı da ver. Şimdi asıl kutulara geçelim. En başa en başa gel. Şöyle elli parayı alalım ilk. Sonra büyük kutu. Yine çıktı galiba. üç yazdı.
Hayır, çıkmadı bu sefer. üç değil aslında.
Ha, çıkmamış. Ya. Çıkmamış pardon. Mega kutuyu açtım. Çıkmadı. beş yazdı. beş yazdı. Abi mega kutudan da vermeyeceksen hangi kutudan vereceksin? Zaten ezik hesap. Oyun sesini kıssana. Aç.
Tamam, megaları sona bırakayım mı Muzo? yirmi taşımızı da alalım şöyle. Tamam. Şunu hızlı geçtim, çıkmadı. Büyük. Büyük. Oğlum totem motem bilmiyorum ki. Sıradan açtım. Yine bir şey. Abi bir şey söyleyeceğim. Niye çıkmıyor Muzo? Bende o kadar karakter yok bak. İki yazdı da aynı. Büyük kutudan iki yazdı. Şöyle elli, elli güç puanı. Bunu da Jackie'ye verelim ya. Ben Jackie'yi seviyorum. Yine büyük kutu. Bitecek galiba kutular. üç yazdı yine. Abi hiç karakter çıkmazsa üzülürüm ya. O kadar kastım. Mega kutuya son iki. Dur aç. Y- Yine çıkmadı ya. Abi niye çıkmıyor?
Mega suyumuzu açsın.
Muzo Mega'yı söylesen senin şansını açayım. Açtım. Bir daha de. Açtım. Bir şey çıktı galiba bu sefer.
beş.
Yine beş ya. Dur. Jesse'nin parçası. Hiçbir şey çıkmama çıkmadı ya. Sonlara doğru gidiyoruz. üç yazdı. Yine çıkmadı. Ama abi hesabı ha? Mağazadan oran oran orana mı bakayım? Bakayım bir dakika. Var. Şuraya basalım. Efsanevi savaşçı oranı sıfır virgül bilmem falan. Gizemli de sıfır. Destansı da sıfır. Süper Ender bir. Güç puanı yüzde doksan yedi. O ne ya? Bunu da Jackie'ye basalım. Ben Jackie'yi çok seviyorum. Yine bir şey çıkmadı. on taş daha. elli taş oldu. Aç. Abi yine çıkmadı. Çıldıracağım.
Mega kutuya iki tane kaldı. Muzo mega kutuyu açıyorum birazdan. Bir dakika dur, şu büyük kutuyu açayım. Yine bir şey çıkmadı. Oyun kasmaya başladı. Bugün hiç şansım yok gerçekten. Dur ilk önce dur. Ezik kutuyu açacağım ilk önce. Jacky bende var da. Şu parçayı da, şunu da ben Jacky'ye vereceğim. Açıyorum Mega'yı, son kutu. Hadi bismillah. Bari buradan çıksın ya.
Altı.
altı. altı yazdı, dur. Bismillah. Heyecanlandım. İ- Efsane verse yıkarım burayı.
Bence Crow verecek.
Abi efsane vermeyecek gibi.
Destansı verecek yüzde yüz. Ya destansı ya kromatik.
Bismillah basıyorum. Bastım.
Darli.
Darli geldi ya. Muzo tam basınca araba geldi kanka, dedim ne oluyor?
elli taşımız var.
Darli geldi. Şu yükseltmeleri yapalım da.
Darli mi?
Abi ben güzel bir şey bekliyordum ya. Darli'ni.
Ben destansı.
Şöyle şunları yükseltelim. Bir dakika, Jacky'yi yükseltiyorum, o kadar şey bastım onu. beş seviye. Piper'ı yap, kaç yapacağız? Piper'ı üç yapalım. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.